Merhaba, bu bölümümüzde Suriye hamsterlarının yaşam alanlarından bahsedeceğiz. Diğer bölümümüzden de tanıdığımız gibi bu bizim ana karakterimiz, büyük babamız Bulut. Bizim evimizin dünya tatlısı. Şöyle size yaklaştırmak istiyorum. Dünyanın en güzel şeyidir Bulut'umuz bizim. Yanaklarına da bol bol yemini şey yapmış, stoklamış. Şimdi biz ilk Bulut'u aldığımız zaman bize pet shopçu şöyle bir kafes sattı. Bu kafes kemirgenler için özel yapılan kafes olduğu için normal kuş kafeslerinden değildir ve fiyatları çok pahalıdır. Bu tür kafesleri sakın almayın. Çünkü hamsterlar geniş alanlarda yaşamayı çok fazla severler. Ve içerisinde şu şekilde bir çark sattı bize pet shopçumuz. Yalnız bu pet shop'tan satın aldığımız bu çark özellikle Suriye hamsterlarına uygun olan bir çark değil. Hemen kırılıyor. Bu Gonzales cinsi küçük olan hamsterlara ait bir kafes ve onun çarkı. O yüzden bu tür şeyleri alırken çok dikkat edin. Dediğim gibi bu hamsterları satan pet shopçular ya da veterinerler bu konuda maalesef bir bilgi sıkıntısı yaşıyorlar. Bu da sanırım bizim ülkemizde hamster tarzı hayvanların çok beslenmemesinden kaynaklanıyor. Mesela biz hamsterımız problem yaşadığı zaman Mersin'de yaşıyoruz. Hamsterımızı kaç tane veteriner dolaştırdıysak bir türlü hamster uzmanıyla karşılaşamadık. Çok büyük bir hayvan hastanesine giderek bir hamster uzmanı bulabildik ki hamster uzmanımız da bu konuda çok fazla yeterli değildi. Biz birçok şeyi yaşayarak öğrendik. Hamsterlarımız için özellikle talaş çok önemlidir. Kışın talaşları ısınma amaçlı kullanırlar. Hamsterlar yalnız yaşamayı seven hayvanlardır. Çiftleştirmek istediğinizde hamsterları birbirlerinin yanına koyun. Özellikle dişi hamsterları erkek hamsterların kafeslerine koyun. Eğer erkek bir hamsterınızı dişi hamsterın kafesine koyarsanız erkek hamsterınız dişi hamster tarafından yaralanabilir. Birbirlerini yaralayan ve vücutlarından kan çıkmasına neden olan hamsterların birbirini yedikleri gözlemlenmiştir. Bu da hem sizin hem de çocuğunuz için çok trajik bir olay olarak hafızalarda travmalara neden olabilmektedir. Bu nedenle bunlara çok dikkat edelim. Her zaman dediğim gibi bunu tekrarlıyorum çünkü önemli bir konu. Çiftleştirmek istiyorsanız özellikle akşam 7'den 11'e kadar bunlar aktif oluyorlar. 7 ile 11 arası akşam saatlerinde dişi hamsterınızı erkek hamsterın kafesine koyun. Çünkü bunlar kendi yaşam alanlarını, yatak alanlarını, tuvalet alanlarını belirleyen hayvanlar ve kendi alanlarına başka hayvanların girmesinden hoşlanmıyorlar. Ve hamsterlarla ilgili size söyleyeceğim en muhteşem şeylerden birisi, hamsterlar tuvalet alışkanlıkları, yemek alışkanlıkları süper olan hayvanlar. Mesela bizim Bulut'umuz suyunu buradan içer, tuvaletini buraya yapar. Kendisi de uyurken bu bölgeyi kullanır. Çünkü çok düzenli olan hamsterlar Alanlarının kirli olmasını sevmezler. Bir hamster'ı dışarıya dolaşmaya bıraktığınız zaman asla dışarıya tuvaletlerini yapmazlar. Yani biz mesela kedilere, köpeklere ya da değişik hayvanlara tuvalet alışkanlığı verirken hamsterlarda bunu gözlemeyiz. Bu arada bizim hamster, 25 tane hamsterımız dışında evimizde bir tane kış uykusuna yatan şu anda Akdeniz mahmuzlu kaplumbağamız var. Onu da diğer bölümlerde göstereceğim. Ve bir tane de bizim evimize gelen güzeller güzeli bir kuşumuz var. Yürekli. Evet, şimdi size yaşam alanlarını yakından göstermek istiyorum. Bunu şu şekilde gösterebilir miyiz? Bu bizim bulut ve yaşam alanı. Dediğim gibi yemeklerini bir yere stoklarlar. Uyku alanları bir yerdir ve tuvaletlerini de kafeslerinin bir bölümüne yaparlar. Talaşları eğer evinizin kokmasını istemiyorsanız haftada bir kere değiştirmenizi tavsiye ediyorum. Haftada bir kere talaşlarını değiştirin ve hamsterların tuvalet yaptığı bölgeyi 2 günde bir mutlaka oradaki idrarlı bölgeyi alarak temizleyebilirsiniz. Ben hamsterlarım kış aylarında üşümesinler diye kendi evimdeki patiklerimi onlara yuva olarak verdim. Siz de böyle polar battaniyelerinizi keserek ya da böyle küçük patiklerinizi onlar için ayarlayarak bulabilirsiniz. Bu da benim hırçın kızım. Bu hırçın kızımız hiç kimseyle anlaşamıyor. Herkesi dövüyor. Ve en sevdiği yer bu patiğin içidir böyle. Patiğin içinde uyur, patiğin içinde yer. Sadece çişini yapmaya dışarıya çıkar. Dünyalar güzeli bir kızdır. Görüyor muyuz? Bu bizim Pamuk Prensesimiz. Şimdi evet, kızımızı buraya bırakıyoruz. Bulutumuzun sevgili eşi Hırçın Pırıl'ı koyuyoruz. Geçen defa ben size dediğim hataya düşerek Bulut'u Pırıl'ın kafesine koydum ve Pırıl uyanacak mısın güzelim? Sanırım Pırıl da kuş uykusuna yattı diyeceğim çünkü uyanmıyor bu aralar. Bulut'u Pırıl'ın kafesine koyduğum zaman bizim Bulut'umuz Pırıl tarafından yaralandı. Çok ciddi bir yaralanmaydı. Kanamasını durdurmak için yüzüne batikon sürdük ve daha sonra kantaron yağıyla tampon yaparak kanamasını durdurduk. Şöyle koyuyorum. Bunlar kaçma eğiliminde olan hayvanlar oldukları için üstlerine yarım şekilde bırakacak şekilde ben kapakla kapatıyorum. Çünkü ilk buldukları fırsatta ne kadar iyi bakarsanız bakın mutlaka kaçıyorlar ve kaçtıkları yer evde kiler oluyor. Yani arayacağımız ilk yer kiler olmalı. Evet, burada yeni doğum yapan yarma gülümüz var. Onun kocası Yarmık. Biz bunlara yarma gül ve yarmık dedik çünkü çok iri şekilde doğdular. Bunlar da dünya tatlısıdır. Bu da biraz çekingen, utangaç bir hayvan. Gördüğünüz gibi hepsine teker teker bir kafes yapmak zorunda kaldım. Çünkü yalnız yaşamayı seviyorlar. Bunlar bizim üçlülerimiz. Bu üçlüler bir arada yaşamayı o kadar çok seviyorlar ki böyle. Gördünüz mü? Bunlar birbirleriyle anlaşabiliyorlar. Dediğim gibi bunlar yalnız yaşamayı seven hayvanlar. Özellikle dişiler birbirleriyle çok fazla kavga edebiliyorlar. Ama benim bu üçü birbiriyle kavga etmediği için biz şu anda onları birlikte tutmaya çalışıyoruz.
Bu bizim Caniş'imiz. Benim aşkım. Bulut'tan sonraki ikinci en büyük aşkımdır. Çünkü Caniş çok uysal, çok tatlıdır. Genelde yuvadan atılır. Hiç kimseye hiçbir şey demez. Çok tatlı, böyle sakin. Koyduğunuzda elinizde uyuyan, hiç hareket etmeyen, kaçma eğiliminde olmayan bir hayvanımızdır. Bu da bizim minnamız. Gel bakalım. Bu 2 gün kaçıp kilerde kaçak olarak yaşayan ve bize bütün buzdolaplarını boşaltmak zorunda kalan hayvanımız. Gördüğünüz gibi şu anda hava soğuk olduğu için kış uykusuna yatmak istiyorlar. Tabii ki anneleri izin vermediği için uyuyamıyorlar. Hadi bakalım tatlım. Kafesin içerisini böyle görebiliriz.